Midyat, Mardin ilinin bir ilçesidir. Dinlerin İslam, Hristiyanlık ve Yezidilik ve dillerin Türkçe, Kürtçe, Arapça ve Süryanice buluşma noktasıdır. Milattan önce dokuzuncu yüzyıl Asur tabletlerinde Matiate olarak tanımlanır. Matiate, Aramica, Süryani bir isimdir ve mahallesim, vatanım demektir. Asur Kralı ikinci. Asur Nasırpal, Tur Abidin'in Aramileri talan ettikten sonra bu savaşın tarihi tablalar yazılmıştır. Midyat'taki ilk Süryani Hristiyanlar da mağaralarda yaşardı. Midyat tarih boyunca birçok kere kuşatılıp talan edilmiştir. Son olarak Birinci Dünya Savaşı'nın karanlık günlerinde Ferman yılında kasaba sakinlerinin üçte ikisi yaşamını kaybetmiştir. Ancak bin dokuz yüz otuz yılından sonra kasaba yeniden canlanmış, kiliseler, evler ve bazı mekanlar onarılmıştır. Ondan sonra yerleşim düzeni zamanla oturmaya başlamıştır. Midyat'ta bu dinlerin yanı sıra sayıları çok az olmakla beraber Yezidi dinine mensup insanlar da yaşamaktadırlar. Bu nedenle Midyat'a Diller ve Dinler Şehri denir. Süryanilerin milattan önceki tarihleri eski Mezopotamya'da yaşayan ulusların tarihidir. Süryani halkının kökleri de eski Mezopotamya'nın en eski tarihsel dönemine kadar inmektedir. Yukarı Mezopotamya'nın yazılı tarih evresi yalnız Asurlar ile başlar. Milattan önce üç binlerde Sümer'in kuzeyinde yer alan Asurlar ve Akatlar, Fırat'ın orta kesiminde çok sayıda bağımsız devletler kurmuşlardır. Buradaki halk Sümerlere benzeyen bir medeniyetten oluşmaktadır. Bu kabile bir Sami dili olan Asurca ve Akatça Aramice konuşuyordu.
Tarihi Midyat evleri. Ama güneş, güneşe karşı olduğumuz için. Evet. Burada yeni Midyat.
Estel ne taraf? Herhalde Estel o taraf.
Önce buraya çıkıyor herhalde sıra.
Değerli arkadaşlar, dostlar, gezi kanalımın gelişmesi için takip etmeyi, beğeni koymayı, yorum yapmayı, bildirimleri açmayı ihmal etmeyiniz. Mümkünse sosyal medya hesaplarında paylaşmayı unutmayınız. Gezi kanalım sizlerle bir fazla. Gezilerinizde size rehber olabilecek bir video mutlaka vardır. Hepinize izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Yeni videolarda buluşmak üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.